Herkese günaydın. Biz kahvaltıya oturacağız. Ve bugün vlogun içerisinde size bugün ne yedim videosu da, bugün ne yedik videosu daha doğrusu. Çünkü Melis'i de göstereceğim. Göstermek istiyorum. Şu üstündekini çıkartalım Yasmin değilse.
Deze mini.
Ya pislenmesin. Sabah soğuk diye giydirmiştim. Değişik olur diye düşündüm. Hem zaten demiştim bu tür ayrı videolar artık yapmaya vaktim yok maalesef. O yüzden böyle arada sırada vlogların içine sıkıştıracağım. Bugün ne yiyoruz? Öyle başlayalım. Melis Hanım, bu sabah ne yiyorsunuz? Ekmeğin üstüne pekmez sürdüm. Organik elma ve armut pekmezi. Kepekli ekmek, salatalık var ve bu da muzlu omlet. İçinde bir tane muz ve iki yumurta var. Birazcık da tarçın. Başka hiçbir şey yok içinde.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun aşkım. Bir de bir bardak rooibos çayı var. Siyah çay içmiyor Melis. Afiyet olsun. Bu muzlu omleti Melis küçük bebekliğinden beri yiyor. 6 aylıkken beri yiyor. Bir tane muzu güzelce eziyorsunuz. Sonra içine 2 tane yumurta kırıyorsunuz. Güzelce çırpıyorsunuz. İsteğinize göre azıcık böyle hani şu kadarcık şöyle bir tarçın. O kadar. Başka içinde hiçbir şey yok. Sadece muz ve yumurta. Çok da seviyor. 6 aylıkken bile veriyordum yani. Yok, 6 aylık değil de 7 aylıkken vermeye başladım. Çok seviyorsun değil mi? Yeah. Afiyet olsun. Yeah. Anne ne yiyor? Anne de yulaf ezmesi yiyor. İçinde annemin bahçesinden toplanmış böğürtlenli. İçinde birazcık da tarçın var. Yulaf ezmesi. Yulaf ezmesini yapmak için de şekersiz badem sütü kullanıyorum ben. Çünkü ben normal inek sütü hiç sevmediğim için badem sütü kullanıyorum. Ve bir de yanına bir bardak çay. Ben aslında yulaf ezmesini çok böyle o aman aman ne kadar güzelmiş diye yemiyorum. Tadı hoş, güzel ama hani daha güzel kahvaltı türleri var. Ama neden yiyorum?
Kızım az bir dur. 2 dakika. Ne anlatıyorsun? Kamera sende mi dursun böyle? Okey. Ya böyle sende dursun. Ne? Anne vlog çekiyor. Sen biraz sonra çekersin, tamam? Bunu zaten ilk vloglarımızda da çok anlatmıştım. Melis ilk doğduğunda yulaf ezmesi yemeye başladım ve bunu rahat 10-11 ay boyunca her sabah demeyeyim de yani bir haftanın rahat 5 sabahını yulaf ezmesi yiyerek yiyordum. Çünkü yulaf ezmesi, bilmiyorum biliyor musunuz, anne sütü üretiyor, çoğaltıyor. O yüzden ben her sabah yulaf ezmesi yiyordum. Ki Melis'i neredeyse bir sene boyunca full emzirdim. Gece gündüz. 11,5 aylıkta galiba Melis kendisi kestiğinde buna çok üzülmüştüm. Bir vlog var, oturup ağlamıştım bile. Kesti diye. Ama yani ben çok faydasını gördüm. O yüzden şimdiden yavaş yavaş yine yemeye başladım ki hani alışayım diye. Çünkü Mert doğduktan sonra yine her sabah yulaf ezmesi yiyeceğim. Çok istediğiniz her çeşit meyveler koyabiliyorsunuz. İçine muz koyun, elma koyun, böğürtlen koyun. Şeyden de çok güzel oluyor. Yaban mersin diyorlar galiba. Onunla da çok güzel oluyor. İsterseniz içine biraz şeker katabilirsiniz ama ben sadece tarçın kullanıyorum. Ama o nedenle şimdi yine yavaş yavaş yulaf ezmesi yemeye başladım. Ki biraz sonra Mert'i de inşallah bu sefer ben aslında Melis'i 2 sene boyunca emzirmek istiyordum da. Ya Melis bir seneye yakın kendisi kesti artık, istemedi. Bakalım Mert'te nasıl olacak. Boş kijk. Boos kijken. <laughs> Çekil. Boos kijken.
Vriendelijk kijken, Melis.
Boos kijken.
Vriendelijk, Melis.
Boos kijken Melis. Kız yedin mi hepsini? Daha var. Getirsin mi anne? Boos kijken. Biraz daha getireyim. <laughs>
Ja.
İçine bakmaya çalışıyorum. <laughs> Boos kijken Melis. Ooo, yine ben seni. Çirkin şey.
Tamam.
Ja, lekker Melis.
Biz, oh düşüyordum neredeyse. Melis'le az markete gidip geldik. Evde birkaç bir şey eksikti. Ya her taraf dağıldı. Gel. Anne şunu kaldırsın. Hı. Telefon niye yerde Melis? Marketten aldıklarımızı göstereyim. Çok değil, fazla bir şey almadık da. Dün Yasemin demişti ki lazanya yapalım diye. Canım lazanya çekmişti dedi. Geldi şimdi. Dün lazanya çekti canım dedi bana ama difrizden kıyma çıkarmamıştım. Kıymayı çıkardım şimdi. Difrizden bu çözülsün. O yüzden demiştim işte dün bu akşam için yaparız diye. Marketten de lazanya kağıtlarını, hamurunu ve sosunu almaya gitmiştim. Melis de bu sabah hem dışarı çıkmış olur diye. Bundan aldım. Lazanya sosu hazır. Bu da şeyi, hamuru. İçine böyle bir paket sebze de koyacağım. Hani sebzeli de olsun diye, sadece kıymalı olmasın diye. Bunun içinde ne var? Beyaz lahana var, pırasa var, kırmızı biber, kırmızı soğan, brokoli ve kabak varmış. İyice doğranmış. Bunu kullanacağım. Elma aldım. Melis çünkü elmayı çok seviyor. Tuvalet kağıdı aldım. Melis'e inek sütü aldım. Ben her zaman organik tam yağlı alıyorum. Markasına pek bakmıyorum da organik ve tam yağlı olmasına bakıyorum. Salatalık aldım. Bir de makarna sosları aldım. Bir tanesi mascarpone peynirli, bir tanesi de basilikumlu, domatesli, havuçlu. Bazen makarna soslarını kendim yapıyorum. Bazen böyle tembellik yapıp hazır sos kullanıyorum. O da zaten değişiyor. Böyle çok vaktim olduğunda kendi sosumu kendim yaparım. Ama böyle bunlar da çok pratik oluyor. Bir de lezzetli oluyorlar. Seviyorum.
Ja, ze is even iets aan het opnemen.
İlhan.
Ja. Ik belt altijd.
Alo. Hey.
Donut time, Melis. Donut.
Ne oldu?
Ja, donut
Ne oldu? Melis uyudu. Yasmin de az dışarı çıktı.
<sighs> Şimdi ben de az uyuyacağım. Melis uyuduğunda genelde ben de uyuyorum. Yoksa günün sonuna kadar enerjim <laughs> kalmıyor. Hamile halimle. O yüzden ben de uyuyorum. Ben de kestireceğim biraz. Saat şu an 12.30. 12.30'a geliyor. Şuraları bir toparlayayım. Ben de koltukta. Oy Melis. Ben de koltukta biraz uyurum. Melis genelde anlatmışımdır çok eskiden. Genelde Melis sabahları 7.30 ve 8 arası kalkıyor. Ondan sonra saat 12'de tekrar yatırıyorum. Genelde 2 saat uyuyor. Bazen çok yorulduğunda 3 saat uyuyor. Ondan sonra tekrardan akşam 8, en geç 8.30'da yine uyumuş oluyor. Bu demek oluyor ki 8.30'da uyuyacaksın, 8'de yukarı çıkıyoruz. Hani banyosu şeyi falan. Çünkü hepsi toplam böyle 20 dakika falan sürüyor. Bazen oynaşırsak yarım saat sürüyor. O yüzden 8.30'da yatacaksın, 8'de çıkıyor, 8'de çıkıyoruz. 8'de uyuyacaksın, 7.30'da çıkıyoruz. O da şeye bağlı. Bazen mesela gündüz 3 saat uyuduğunda 8.30'da yatırıyorum. 2 saat uyuduğunda 8'de yatırıyorum. Bazen oluyor dışarı çıkıyoruz. O zaman 8.30 oluyor ama yani 8.30'u geçirmemeye çalışıyorum. Çünkü ihtiyacı var. Daha küçük bir bebek. Zaten uyuyor da. Bugün de hava güzel gibi. Çok güneş var. Yasmin de dışarı çıktı o yüzden. Az çarşıya gidecekmiş. Dün çarşıya gittik ama çok gezemedik. Çünkü küçük bir bebekle öyle saatlerce istediği gibi mağaza gir çık, mağaza gir çık. Ya olmuyor. Yani bebek sıkılmaya başlıyor. O zaman iyi olmuyor. O yüzden az kendisi çıktı. Ama acıktım da. Acaba önce yemek yesem sonra mı uyusam? Ben yine de önce yemek yiyeceğim. Uyumadan önce şöyle karnım bayağı bir aç. Kendime tavuk salatası yaptım. Altında işte marul ve havuç var. Yarım avokado doğradım içine. Bir de dün akşamdan kalma kızartılmış tavuk göğsü doğradım içine. Ziyan olmasın diye ben öyle artıkları buzdolabına koyarım. Genelde ertesi gün öğlen yemeğinde bir şeylerle kullanırım. İşte bu şekilde ziyan olmadı. Diğer yarısını da Melis'e vereceğim. Melis uyandığında. Bunu şimdi güzelce içine biraz şey koyacağım. Ballı hardallı sos diyorlar galiba. Honing mustard sauce. Birazcık ondan dökeceğim. Daha güzel oluyor. Bu da benim öğlen yemeğim olmuş oluyor. Evet. Yanına da büyük bir bardak su içerim.
Minik kuşlar herhalde diğer kuşlara da anlattım burada yemek var falan diye. Çünkü iki tane koca güvercin geldi. Bunlar birbirlerine haber veriyorlar galiba. <laughs> Görüyor musun Melis? Bu küçük maymun da kalktı. Uyandı. Yemek yapıyorum şimdi. Beraber öğlen yemeği yiyeceğiz. Aa, gittiler. Sen yap Melis, sen yemek yap. Sen yemek yap. Ya. Bu ne? Olifantje. Dit is een slak. Tijger. Schildpad. Beer. Tijger. Slak. Olifant. Tijger. O senin cüzdanın. <laughs> Çamaşırları katlamaya hala vaktim olmadı. Ne? Annenin vakti olmadı. Şu arkadakilere bakar mısınız? Bana az önce yardım etti güya. Muffin yapıyorum. Öğle yemeğinde domates çorbası yaptım. Ben bir tas domates çorbası yedim. Melis'e de koydum. Melis öyle kendi başına kaşıkla yemediği için ben ekmeğini içine bandırıyorum. Ekmeği veriyorum öyle çorbaya bandırılmış ekmek. Pek yemedi. Belki yarım dilim ekmek falan yemiştir. Yani yemedi, canı istemedi. Kabak çorbasını iyi yer de domates canı çekmedi herhalde. Benim çok canım çekmişti. Onun bulaşıklarını yıkadım. Sonra muffin yapayım dedim. Muffin yaptım. Şimdi fırında. Bir tane muffin veririm. Ne yapıyorsun? Ya az önce anne bulaşıkları yıkadı. Yardıma gelmedin ama. <laughs> Anne de ver bir tane. Anne de içsin. Thank you. Muffin yiyecek mi bir tane? Hı? Çorba niye yemedin? Niye çorba yemedin sen? Muffinler beni çağırıyor. Geliyorum, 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 geliyorum.
Onun biraz daha var. 4 dakika daha açalım. Ya geliyorum. <laughs> Ne içiyorsun? Anne sana elma suyu da vermişti. Nerede o? Ne yaptın elma suyunu? Gel. Sen çadırına giriyor mu? Bak ben Pinga ile giriyorum çadırına. Aa! Anne girdi çadırına Pinga ile beraber. Pinga! Pinga. Pinga. Öpüyorum Pinga'yı. Ya sensin. Ya sensin. Ekranda sen varsın. Hayır. Alo. Alo. <laughs> Aa, aferin, öpücük mü veriyorsun? Aferin kızıma. Alo. Balım benim. Hond. Poes. Papegaai. IJsbeer. Papegaai. Papegaai. Krokodil. Bitti. Bitti. Hond. Ve afwasmachine. Makine yıkıyor. Bulaşık makinesi. Yıkıyor. Okey. Ya makine yıkıyor. Hı? Ne oldu şimdi, geldin kucağıma oturdun? Ya. Bal. Balım benim. Anneye köşü ver. <laughs> Okay.
Maisie's bedroom when we arrived looked like this.
<laughs> Güzel değil mi?
There were no strong features or theme to the room.
Her tarafı şey ettin ama bak.
And the only thing that reflected Maisie's lively personality was her leopard print bedspread.
Süpüreceğiz şimdi buraları.
Linda wanted to devise a space that could be a sanctuary for Maisie and Tiffany lamps.
Oo. Afiyet olsun.
The new wardrobe door.
Sen değil. Sen değil. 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 Aferin. Beş, beş. <laughs> Kaçırdık. Ama bir günde bitirmişler. Kız görüyor musun? Bir günde bitmiş. Görüyor musun? Bir günde bitirmişler kız. Bütün yemi yem kalmamış. Bir de yamultmuşlar. Ağırlığını kaldıramadı galiba. Ya vogeltjes. Vogeltjes. Heel veel vogeltjes. Ya. Gel yem koyalım gel. Hı? Kızım alalım yine. At, at bakayım at. Aferin. Aferin. Ha, baban görse seni. Aferin. Hadi bakalım. Aferin kızıma. At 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 at. Goed zo meisje. At. Oh, dankjewel. At top at.
Ja, vliegtuig. Ya da oldu. Şimdi sofraya oturabiliriz. Gördüğünüz gibi lazanya güzel görünüyor. Şu köşeyi Melis'e verdim çünkü şu köşeye az kaşar koymuştum. Çünkü burası çok. Şuraya az kaşar koymuştum ki çok ağır olmasın diye. Akşam yemeğimiz lazanya. Kıymalı sebzeli lazanya. Bu benim salatam. Melis'in lazanyası ve Melis böyle salata yiyemiyor maalesef. Evet maalesef keşke yiyebilsen. Önüne vermeye çalıştım ama yemiyor. Ne? <laughs> Öyle sürekli kafasını sallıyor. O yüzden ben de tarçınlı elma yaptım. Yanına da öğlenden kalma avokado. Bir de suyu var.